Tiroit nodülleri tiroit bezinin içindeki küçük kitlelerdir. Bunların çok büyük bir kısmı iyi huyludur. Genellikle hiçbir belirti vermezler, hatta tiroit nodülü olan kimseler hayat boyu bunun farkına dahi varmayabilir. Peki biz hangi nodüller bizim için önemli? Büyük bir çoğunluğu iyi huylu olmakla birlikte düşük olasılıkla da olsa %10 civarında tiroit nodülüne ileri tetkik, yakın takip ya da cerrahi gerekebilir. Hangi nodüllerdir bunlar? Özellikle ultrasonografide tiroit nodülünün duvarında bir düzensizlik varsa, içinde şüpheli lezyonlar varsa biz bunlara iğne biyopsisi isteyebiliriz ve bu iğne biyopsisi sonucunda bizim karşımıza tiroit nodülünün iyi huylu olduğu, şüpheli olduğu ya da kanser şüphesi yüksek olasılıkta olduğu sonucu gelebilir. Kanser olasılığı yüksek olan olgularda ameliyat gereklidir. Bunun dışında bazı tiroit nodülleri kişide belirti verebilir. Nedir bu belirtiler? Ses kısıklığı, basıya bağlı, yutma güçlüğü ya da basıya bağlı nefes darlığı ya da basınç hissi verebilir. Bunları da biz ameliyatla tedavi edilmesini öneriyoruz. Hızlı büyüyen nodüller, 4 santimin üzerindeki nodüller gene cerrahi gerektirebilir. Bir diğer cerrahi gereklilik ise tiroid nodülü kendi kendine hormon salgılamaya başladığı zaman fazla hormon salgılarsa halk arasında zehirli guatr dediğimiz tablo ortaya çıkabilir. Bu durumda da biz ameliyat öneriyoruz. Yani özetleyecek olursak tiroid nodüllerinin çok büyük bir kısmı iyi huyludur ama düşük olasılıkla da olsa yakın takip veya cerrahi gerektirecek nodüller olduğu için bunların mutlaka doktor tarafından hangi nodüllere ne yapılması gerektiğinin saptanması gerekir.